Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, <laughs> ne e, e, <laughs> şey heyecanlıyım ama niye heyecanlıyım? Çünkü kaç günden beri e, gün sayılmaz aydır çekmiyorum. Özlediniz mi de onu da bilmiyorum. Takipçilerim şu an yanımda, ne yapıyorsunuz siz? Bunlar bekliyorlar ama şimdi ben e, sefer başlangıcı, bu da gelişmiş başlangıç derken yani bitiriyor. Arkadaşlar ben hemen hızlıca e, başlıyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, e, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni video gelmez. Gelir de siz haberiniz olmaz. Ve abone sayısı gelirse daha çok devam eder. Ve bu serinin devamı olacak. Çünkü bunu bir günde bitiremem. Bir saatte bitiririm. E, çünkü Apowersoft e, on beş dakika dayanabiliyor. O yüzden on beş dakika on beş dakika bunu gidebileceği yere kadar gideceğiz. Orada ben zaten ben zaten birkaç dakikada birinci bölgeye giderim. Birinci bölge çok daha uzak değil zaten. Ben kolay giderim. Evet arkadaşlar, şu an önümüzdeki bir tane kişi gereksiz yere şey yapıyor. Ee, benim her şeyim tamam. Ama bunlar yanlış yoldan gidiyor ki. Ben düzgün yoldan gidiyorum. Benim ışığım mı söndü? Benim ışığım yanık ama ha tamam. Ay hadi gidelim. Bu arada ben e, tam üçüncü bölgeye gelmiştim. Oyunu bitirecektim. Düştüm. Bu arada canım da sıfırdı o zaman. Şu üç bölümünde sıfır yazıyordu. O sıfır bölümünde öyle yazıyordu. Bu arada buradan atlamak çok çok zor gibi. Ben buradan düşmüştüm. Heh, tamam. Şimdi düşmedim. Ah. Yürüyoruz, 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 bitmiyor. Ee, ben bu bölümün herhalde birinci bölgesine kadar giderim. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Zaten bu checkpoint'i aldığımda oradan başlatıyor. Aynen. <laughs> Hop şuradan şuraya. Ya ben Tower of Hell Pro'suyum. Bunu da geçemezsem. Ya çok da Power, Tower of Hell e, Pro'su değilim ama yine de pro'yum. Ana arkadan geliyorlar da bu niye böyle şey kıyafet giymesi lazımdı. Bu arada arkadaşlar benim param bayağı bir çok, sekiz yüz elli. Onunla daha değişik kıyafetler alabilirim. İstediğiniz rengi alttan yorumlarda belirtebilirsiniz. İstediğiniz bir renk varsa. O, o ne? Güncelleme mi geldi, bana mı öyle geliyor? Bu oyuna güncelleme gelirse acaba yeni mapler... Aa, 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 düştüm. Ama olsun, canım çok gitmedi. Bu arada yeni map belir, gelirse acaba şey mi olacak? Yeni mapler mi gelecek? Yeni yeni şeyler, ee, güncellemeler. Kardeşim merhaba. Hadi gidelim.
Ya sen gözlüğünü yüzünü takmamışsın. Bak yüzün donacak şimdi. Ay sana ben öyle derken yüz bir şey oldum. Ya arkadaşlar ben böyle seksen beş falan istemiyorum. Ben direkt seksen beşle gideceğim. Çünkü reset çekersem iki olur, üç olur. Ses çok. O yüzden ben sustum. Arkadaşlar bir, kere bir şey fark ettiniz mi? Canım iki ve yüzde yüz. Çünkü e, birazdan göreceksiniz. Şu şeyli yerde bana hiçbir şey çarpmadı. Ben biraz e, şeylik yaptım. E, ben tam şurada düştüm. Tam böyle gidecekken şurada düştüm. O yüzden bir dakika bekleteceğim sizi. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca geçtim buradan da. Çünkü video e, biraz uzun sürebilir. Kısa kısa sürmesi için böyle yapıyorum. Şimdi gidiyoruz. Benim bir taktik var derken az kalsın düşüp de canımı yiyordum. Buradan böyle yanlardan atlarsanız hiç takılmadan gidebilirsiniz. Burada niye öyle bekliyorlar? Beni mi bekliyorsunuz kardeşim? Bekliyorsanız geleyim. Şuradan atlasam ölür müydüm? <laughs> Tam dört dakika on yedi saniye olmuş. on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben niye oraya kaçıyorum? Kaçıyorum. Hadi bakalım gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Aa bir dakika, kaçak oldu mu? Ha yok tamam, almamış. <laughs> Birden ismini falan göremeyince şaşırdım. Evet arkadaşlar şuradan çok dikkatli. Ee, e, e, şey e, çantamın ipleri benim e, benden büyük. Buradan düşersem düşmedim. E, Antartika. Şey arkadaşlar e, saçımla e, kaskım yer değiştirmiş. İpin üstünde sanki şey yapıyormuşum gibi bakın, e, orama giriyormuş gibi. Şöyle ilerleyelim hemen. Zıplaya zıplaya. Oo, dikenli şeyler ayakkabım niye orayı kesmiyor? Keşke böyle gerçeksi bir tane şey yapsalar bu arada. Şuraya gidebilir miyim ki? Ben denesem herhalde benden e, benden şey isteyecek, rehber bölümü. O yüzden hiç gerek yok. Ben neredeyim bu arada ya? Aa, e, arkadaşım oyunda Ela e, oyuna girmiş. Ela oyuna girmiş. Ela'nın yanına gitsem diyeceğim. Şimdi olmaz. Keşke Ela'yı çağırsaydım be. Ah be. Beklesem mi? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuradan bir bakalım Ela'ya. Bu değil. Bu değil. Ee, bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil.
Bu da değil. E bu da değil. E bu da değil. Ela nerede? Ha burada. Nerede bu? Ya daha orada mı ya? Bana mesaj mı atıyor? Ne yapıyor? <laughs> Bana bakıyor oradan. Bakalım bana mesaj mı atmış? Yok. Neyse ben devam edeyim ya. Abi şuradan. Whee! Tamam atladım. <laughs> Öleceğim sandım da birden. Alo yardım edin. Kardeşim sana hiç kimse yardım edemez artık. Biraz başlayalı uzun sürdü. Şuradan şöyle atlarsak. Hı hı, şuradan şöyle. Arkadaşlar ben genelde seri seri gidiyorum ama burada biraz durmak lazım. Bu arada bunları kırmayı nasıl başardılar hiç anlamıyorum. Nereye gittik? Ha şuraya. Ben hep şurayla karıştırıyorum ya arkadan. Aha birisi var. Ela bakalım mesaj atacak mı? Valla ben artık hiç yapmıyorum çünkü bir ara Brookhaven'a giriyorum. Orada da satıyor çıkıyor oyundan. Bu sefer join atamıyorum ona. Yani o yüzden özür dilerim Ela. Evet isterim çünkü. Bir dakika var mı ki? Ben niye boşuna şey yapmışım ki yani? Ben yokum bu arada. Ha buradaymış. Tamam. Bana hala mesaj atan yok. Hala aynı yerde midir diye bakacağım. O ne be? Hey buradayım. Beni bekle. Beni bekle. Ne yapıyorsun? Ya geçti gitti ya. Geçti gitti ya. Kardeşim orada birisi vardı da düştü mü ne yaptı? Anlamadım. Kardeşim beklesene beni ya. Kardeş. Öf öf. Aha vallahi ışınlandım. Bir yere ışınlandım ve bayağı ilerledim. Birinci bölgeye gitmeye hedefliyorum. Ben nerede olduğumu da bilmiyorum. Mount Winson'a gelmeden o birinci bölgeye gidemiyoruz. Ve ben sisli bir bölgeye geldim. Oradan aşağı insem muhtemelen e, e, burada çok ses olacak çünkü çok ses olacak. Ben burada videoyu ya da durdurmuyorum ya, durdurmuyorum. Yok yok. Oo, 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 oo. Çok ses var. Rost buz rafı. Tamam.
Buradan alabileceğimiz game pass'lar, takviyeler. Tamam. Gidiyoruz. Hala devam ediyoruz arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şundan rahatlatıcı ne olabilir ya başka? Şundan rahatlatıcı ne olabilir başka? Suyun altında çok güzel sesler. Bu arada birisi öldü <laughs> diye bir ses geldi. Ha bu arada arkadaşlar Roblox'ta e, hani eskiden reset çekme sesi daha değişikti. Daha değişiği geldi. Ben de YouTube'dan öğrendim. Sesini hiç bilmiyordum. Abi sesler çok korkutucu. Ben burada çok korkarım. Gerçek hayatta böyle şey yapsam zaten ölürüm. Bakın şimdi buradan fok balıkları gelecek. Burada tehlike falan veriyordu. Fok balıkları var falan, bana geliyorlar şu an. Gelin bakalım foklar. Ben burayı hızlandırsam mı diyorum ama burası da eğlenceli bir yer. Hemen şuraya doğru yüzelim. İpi kaybedersem kötü olur. O yüzden ben ipi takip ediyorum. İpi kaybettim diyecektim tam. beş tane canım kaldı şu an. bir, iki, üç, dört, beş. Allah nereye gidiyorum? Tamam beş tane kaldı. Bir tane daha gitti, dört. Genelde benim şu an çıkmam lazım. Çünkü biraz durakladım burada. Burada ölürsem gittik yani. Hayır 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 hayır. Kasıyor kasıyor. Ha, çıktım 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 çıktım. Çıktım. Ha tam üç kalan. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şu an birinci bölgeye gelmiş olmalıyız herhalde, bilmiyorum. Birinci bölge, birinci bölge, birinci bölge. Aynen birinci bölgeye geldik. Evet. Tamam, checkpoint'imizi hemen almamız lazım. İki canımızla de- devam ettirdik. Bu arada arkadaşlar bunun ikinci bölümü, üçüncü bölümü ve son final bölümü var. Bunun tam üçüncü bölümü var. Bu videoyu yükledikten sonra e, onların da planını kuracağım. Zaten onları yapmak için bayağı bir plan kurmuştum. Arkadaşım Ayaz'la falan bir çıkmıştık, bitirmeye çalışmıştık. Ben tam ikinci bölgede gebermiştim. O da şey üçüncü bölgeye tam giderken ölmüştü. Orada birinci bölgede bitirmiştik. Ve kontrol noktasını aldık ve bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Neden ben bu kadar heyecanlıyım ya? Umarım eğlenmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ya ben bu videoda on, on abone istiyorum ya. Sadece on abone istiyorum. Veya beğeni, istediğiniz her şeyi atabilirsiniz. O sizin elinizde. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.